Merhaba arkadaşlar, ben Mete. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz. Yine deste yapacağız. Bakalım hiç kullanmadığım bir deste bu. Onu yapacağız bakalım. Azıcık ezik bir deste olacak. Neden? Çünkü hızlı da olması lazım. Elektro olmazsa olmaz. Şu 3 efsaneviyi koyacağım. Neden? Çünkü bunları çok seviyorum. Okları çıkartmayacağım. Valkür falan falan filan koyacağım işte. Her neyse. Bugün şansım yok. Arkadaşlar bu domuz bincisini çıkartıyoruz. Valkür koyacaktım. Okların yerine aman boşlara okları çıkartalım zaten. İksir toplu bunu koymam lazım acil. Çünkü bazı adamlar beni tokatlıyor. Destemiz budur arkadaşlar. 4.2 iksirlik. Hemen zaten hazırladık. Ve savaşa girdim. Kraliyet Arenası. Evet arkadaşlar. İlk kraliyet devini koyuyorum. Ondan sonra cehennem ejderhası ve önüne Valkür. Ondan sonra adam iskelet ordusu atarsa tomruk. Arkadaşlar adam iyi bir başlangıç yaptı. Ben 9 iksiri bekliyorum. Ya da evet 9 iksiri bekleyeceğim. İkili elektro atacağım. Önüne direkt Valkür. İskelet ordusunu öldüremezler onlar. Ateş, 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 ateş. Elektro büyücüleri süper arkadaşlar. Ben beğeniyorum elektro büyücülerini. İkili özellikle. Aldık o kuleyi arkadaşlar. Hiç adam savunmasına gerek kalmadı ve biz aldık. İyi oyundu. Bol şans. Diyerek diğer maça geçiyoruz. Gümüş sandık geldi.
Arkadaşlar en son biz kardeşimle Real Madrid diye bir tane klan kurduk. Gelmek isteyenler gelebilir ama her şey büyük olacak. Gelenleri sevinebilirim, sevebilirim yani ne yapabilirim? Lider yardımcısı yapabilirim. Ama arkadaşlar 6. arena ve üstü olacak. 5. arena falan hiç olamaz. Olmayacak. Olmaması gerek. 5. arenaları atabilirim. Üzülmeyin. 5. arenalara da gelebilir. Yani. Tekrar girmiştik maça. Kraliyet devi ile elektro büyücüsü. Savaşın. Savaşın. Onyx. Tomruk. Tekrar tomruk. Oha arkadaşlar gördünüz mü kraliyet devini? Felaket kulesi öldürdü. O. Arkadaşlar o kuleyi alabilir miyiz? Kraliyet devi orayı tek başına alabilir mi? Alamadı. O zaman elektro büyücüleri devreye giriyor o zaman da. Saldır elektro. Kemal çarpma. Hayır. Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Dilerseniz kendinize iyi bakın. Arkadaşlar ben bugün köye gideceğim. Köyde bir sürü vlog gelecek. Vlog. Köye gittiğimde de vloglar çekeceğim işte. Bir sürü vlog. Hepsini bugün aktarmaya çalışacağım. Çünkü bugün gidebilirim, yarın da gidebilirim. Bilmem karışır, annem bugün dedi.
Yani. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı. Ne yapalım yine? Like atsınlar yine. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.